Burası Yalova'da yürüyen köşk olarak bilinen deniz kenarında Atatürk'ün kaldığı bir ev. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bu köşk yapıldıktan bir yıl sonra yanındaki çınarın dalları köşkü rahatsız ettiği için kesilmesi söz konusu olmuş. Atatürk çınarın dallarının kesilmesi yerine köşkü beş metre geri çekilmesini emretmiş ve bunun üzerine bir grup, İstanbul'dan gelen bir grup köşkü yaklaşık beş metre çekerek arkasındaki yaklaşık dört yüz yıllık çınarı e, rahatsız etmemişler. Köşkün içten görünüşü deniz kenarında. Ee, güzel bir iskelesi var fakat şu anda biraz bakımsızlıktan sanırım kullanılmıyor. Evet, güzel terası olan sade bir köşk. Osmanlı sultanlarının deniz kenarında yaptırdıkları küçük av köşklerini andırıyor ama daha sade ve küçük. Ve o bahsedilen büyük çınar da bu. Buradan köşkü yaklaşık beş metre şu tarafa doğru çekmişler. Güzel bir manzarası var. Yalova merkezden, deniz kıyısından yürüyerek yaklaşık on beş dakikada geliniyor buraya.
Ben de bakayım. Ben de bakayım.